Ankara Askerî Lisesi, Türklerin yüce önderi Atatürk tarafından kurulmuş olup, burada icabı takdirde vatan topraklarını müdafaa edecek subaylar parlak bir şekilde yetiştirilmektedirler. Her cihetten hazırlığını noksansız bırakan kahraman Türk ordusu, yeni silahları kullanmayı öğreniyor. Zabit namzetleri harbin terakkilerini yakından takip ediyorlar. Bu genç zabitler modern harp tekniklerine yüksek vukuflarını ispat edeceklerdir. Türk ordusu gibi Türk Hava Kuvvetleri de kudretini gittikçe tezyid ediyor. Atatürk'ün yarattığı modern vatanlarını Türkler, bilhassa Türk askerleri her şeye karşı muhafazaya hazırdırlar. Hava namzetleri işaret kodu öğreniyorlar. Her sahada idmanlar devam ediyor. Türkiye her ihtimale karşı hazır bulunmaktadır. Cumhur Reisi Roosevelt'in vaidine göre Amerika'dan tayyareler vasıl oluyor. Haftalarca evvel Türkiye Amerika'nın yardım programına ithal edilmiştir. Deniz, kara ve hava kuvvetlerinden seçme zabitler Erkan-ı Harbiye Mektebi'ne gidiyorlar. Ordu zabitleri komşu hudutları gösteren bir harita üzerinde strateji öğreniyorlar. Mümassil metodlarla deniz zabitleri de mesleklerini alakadar eden stratejileri öğrenirler. Türk filosunun Çanakkale'den girmeyi deneyecek düşmana karşı hazır bulunması lazım. Türk Bahriye zabitleri aynı zamanda kara ordusuna lazım olan birçok hususatı da kursları arasında öğrenmektedirler. Yapılan manevralarda namzetlerden birçoğu grupların kumandasını deruhte etmişlerdir. İyi bir talim.
Diplomalarını alan zabitler, Cumhuriyete sadakata yemin ediyorlar. Bu gençlerin başarısı, her Türk'ün vatanına azami yardımı vermeye teşne olduğu bir zamana rastlamaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi diplomaları tevzi etti. Bu gençler, nazari ve ameli her imtihanda muvaffak olmuşlardır. Bu diploma, Atatürk'ten ilham alan genç zabitler için bir hazine kıymetindedir. Atatürk'ün Türkiye'si, icabı halinde bu büyük dahinin yarattığını bütün varlığıyla müdafaya hazır bulunmaktadır.